Ah Cansu ah. Ya sana çok kızıyorum. Ama şu halini görünce de içim parçalanıyor be kızım. Ya benim sözümü dinleyip Emre ile buluşsaydın bütün bunlar olmayacaktı. Yani ne sen böyle perişan olacaktın ne de ben üzülecektim. Elinle yaptığını kalbinle çekiyorsun.
Anne bin kere pişman oldum zaten. Ben Emre'nin böyle biri olduğunu bilsem o kızı gönderir miydim hiç yanına? Resmen beyaz atlı prensimi kaybettim ben.
Ya bir musibet bin nasihattan evladır derler. Bundan sonra sözümden çıkmazsın artık. Ah ah. Gidip Emre ile buluşsaydın hem paraya pula kavuşacaktın hem de aşkı bulacaktın be kızım.
Ha, anne yeter. Zaten çok kötüyüm.
Tamam tamam. Üzülme sen artık. Ben bir yolunu bulacağım. Emre ile aranızı yapacağım ben.
Olan olmuş zaten anne. Ne yapabilirsin ki?
Yok yok öyle deme. Şimdi bir Arzulara gidelim. Bir ortamı kolaçan edelim. Bakalım Emre kızla buluşmuş mu? Ya niye istemiş senden adresi bir öğrenelim. Ben ona göre bir Ali Cengiz oyunu bulurum nasılsa. Hadi. Hadi kalk. Kalk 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 kalk. Yürü gidiyoruz Arzulara.
Vay be. Meslektaş olacağız yani. Peki biraz bana kendini anlatsana.
Nasıl yani? Ne anlatayım ki?
Mesela sinemada yanındaki çocuk kimdi?
Onca şey içinden merak ede ede bunu ettin yani.
Evet. Ne var? Şu an en çok merak ettiğim şey bu. Çok samimi görünüyordunuz.
Anlaşıldı.
Neymiş o anlaşılan? Sen beni yanımda bir kızla görsen merak etmez miydin?
Ederdim tabii.
Bak işte gördün mü?
Tamam tamam pes. O Kaan.
Kaan. Yani?
Yani kuzenim.
Ha, kuzen diyorsun. İyi tamam.
Şimdi soru sırası bende. Anlat bakalım kimsin, nesin, neler yaparsın, nelerden hoşlanırsın, nerelerde takılırsın?
Dur dur. Teker teker gidelim.
Hangisinden başlayacağımı bilemedim.
Madem öyle, hepsine birden cevap vereyim. Hadi atla.
Nereye?
Sorularını cevaplamaya.